Değerli takipçilerim, İlk olarak da şöyle etimi bir doğrayayım. Daha sonra yıkayacağım canlarım. Tavuk sotem için tavuk göğsü lazım. Bunu sabahtan çıkardıydım. Aslında ben bunu sulu yumurta yapacaktım. Bizimkiler bugün sulu yumurta istemedi. Şurada kemik var galiba. O yüzden sote yapacağım. Buzlu eti doğraması da pek güzel oluyor. Sevgiyle yapılan her şey bence güzeldir. Ben mutfağıma girdiğim zaman sevgiyle yapıyorum canlarım. Yemeklerimi inanın çok severek yapıyorum. Allah'ım herkese bu sevgiyi versin inşallah. Ayhan'ım da koridorumuzu çektirecek. Herkese bir vazife, görev verdim. Çünkü ben yetiştiremiyorum tek başıma. Sağ olsun Ayhan'ım bana yardım ediyor. Ayhan'ım.
Evet.
Hı mı?
Hı?
Bir izleyicilerimizle konuş anne.
Sabah konuştum ya.
Sabah konuştun mu?
He.
Allah canın almasın, yine ödümü kopardın. Git Yaşar.
Ben gidiyorum aşkım.
Nereye?
Akşama bir şeyler almayayım mı? Ne yiyeyim? Ben şöyle annemin önüne koyayım.
Hı? Kıymetli takipçilerim, şöyle derin dondurucumdan domatesimi de biberimi de çıkardım. Tavuk göğsüm biraz kızardıktan sonra, piştikten sonra bunları da ekleyeceğim. Sotemin bitmiş halini sizlere gösteririm inşallah. Çünkü tavuk sotem bayağı bir her videomda var yapılışı. Şimdi bir de bunun yanında pirinç pilav yaparım. O zaman yemeğimizin eti pişerken ben de ne yapayım? Bulaşık makinemi boşaltayım.
Bulaşık makinemi de bitirdim canlarım. Yemeğimi yapayım. Daha sonra videomu sonlandırayım. Takipçilerim, dipfrizinden çıkarmış olduğum domatesim ile biberim e, buzdolabı kokusu olmasın diye ağzını açık pişiriyor. Görüyorsunuz. Şöyle bayağı bolca biberli oldu. Buzluyken az gibi görünüyordu. O yüzden bolca olsun diye ekledim ama biraz fazla gibi. İnşallah salçasını falan yapınca daha bir güzel olur. Bu arada pirincimi, e, şehriyemi de kavuruyorum canlarım. Şöyle güzelce yıkadım pirincimi de. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hiç ölçülü yapmıyorum değerli izleyicilerim. Göz kararı yapıyorum. Elmasın hayatı hiç aza döleşmez. Hep bol bol pişirir. O da kısmetli olur. Bereketiyle gelir. Herkes rızkıyla gelir canlar. Yemeklerimiz de piştikten sonra pek bir şey kalmıyor. Belki bir de çorba yaparım bunun yanına.
Turşuyla, soğanla pek güzel gider. Tuzunu falan ekledim. Ee, ikisine de suyu eklenecek ama şu biraz işte dolaptan çıkardığım için sulu oluyor. Suyunu çektikten sonra bakıyorum değerli izleyicilerim. Eğer suyu çok azsa biraz daha su ekliyor. Eğer suyu yeterliyse su eklemiyorum. Sadece salçayla toz biber ekleyip tuzunu ekledim bunun. Tamam. Sotemiz de hazır hale geliyor. Yemeklerimizin son haliyle kapanışımızı yapalım inşallah. Değerli izleyicilerim, yemeğim görüyorsunuz pişti. Pirinç pilavım da pişti. Bugün Kemal Paşa yapacağım. Derman bacım gelecek. Onlara yapıyorum bu tatlımı. Şöyle e, aslında dört su bardağı kadar döksek yeterli ama bizim şekerimiz aşağı kilerde olduğundan buz tutar gibi olmuş arkadaşlar, böyle sertelmiş.
Şuraya koydum anne.
Sağ ol annem.
Bir şey değil.
iki.
Kolay gelsin sana da.
Sağ ol aşkım. üç. Şöyle neredeyse dört oldu. dört su bardağı kadar ekleyin siz canlarım. Ben göz kararı yaptım. Şöyle sobamın üzerinden de sıcak suyumu ekleyeceğim. dört su bardağı kadar sıcak su. bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu kaynamaya bırakalım. Kaynarken üzerine birazcık da limon ekleyeceğim. Hemen ocağımıza alalım. Şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Daha sonra biz ne yapalım canlarım? Aslında değişik değişik tatlılar yapmak istiyorum ama e, evde süt yok. Komşuya da aramadım. Akşam olur olmaz belki. Şerbetimizi kaynamaya aldık. Bir taraftan da e, Kemal Paşalarımızı hazırlayalım tabağın içine. Takipçilerim, bir taraftan da e, kadayıflı tatlı yapacağım. Bu şekerpare az geldi gözüme. O yetmez gibi geldi. Şöyle bir paket margarinim var.
Bunları buraya bırakın.
Anne yemeği hazırlasana.
Ne anne?
Yemeği hazırlasana.
Yemek hazır oğlum.
Hadi bunu götür odamıza.
Ayhan'ım ona bir şey poşet geçireceğim. Yağımız eriye dursun. Ben de bir taraftan unumu çıkarayım canlarım. Şöyle unumu hazırladım. Bugün iki tane tatlı yapmış olacağım. Çayımızın yanına. Şöyle margarini güzelce eritelim.
Sevgili takipçilerim, margarinimi güzelce kavurdum. Şöyle bir su bardağına yakın un ekliyorum. Bunu da unun kokusu gidecek şekilde kavuracağım. Ee, bu tatlımız sütle de olabilir ama bizim süt yoktu bugün. Suyla yapacağım. İnşallah tadını beğenir bacım gel. Şöyle yağın, unun kokusu gitsin diye güzelce kavuralım. Ocağın altını şöyle kısalım hafif canlarım. Şimdi şöyle unumuzun güzelce kavurduktan sonra, un kokusu gittikten sonra hafif su ekliyorum. Göz kararı yapıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı, yani bir su bardağı kadar da şeker ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağı kadar şeker. Tatlıyı biz çok seviyoruz. Biraz tatlı olsun. Tamam. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Bir taraftan da şerbetimiz kaynamaya başladı canlarım. Bunun da limonunu sıkalım. Şöyle unumuzu artık kaldıralım. Ununla işimiz bitti. Şerbetimizin de limonunu sıkalım. Kemal Paşaların içine ekleyelim. Şöyle limonumuzu sıkalım değerli izleyicilerim. Kaynayan şerbetimizin içine, çekirdeklerin içine kaçırmamaya dikkat ediyorum.
Kemal Paşa'mın bir paket Kemal Paşa'nın içine ekleyeceğim. Bir de şekerpare aldıydım. Ee, Kemal Paşa piştikten sonra inşallah şekerpareyi de içine ekleyeceğim. Bakalım bu şerbetle o aynı olacak mı? Şöyle hepsini bir karıştıralım değerli izleyicilerim. Kaynayan şerbetimin içine Kemal Paşalarımı ekledim. Şöyle tenceremin ağzını kapatayım. Bu bunun kapağı değil ama olsun. Bir taraftan da kadayıf tatlımın iç malzemesini hazırlıyor. Şimdi kadayıfımı da çıkarayım. Onu da güzelce bir ayrı tavada kavurayım canlarım. Tenceremin ağzını kapattım değerli izleyicilerim. Kendi kapağını şu şekilde karıştıralım. Bu muhallebi olana kadar karıştıralım. Sevgili takipçilerim, şu an Kemal Paşa kaynıyor. Şöyle onları ezmeden kaşık yardımıyla karıştırıyor. Tenceremin ağzını kapatıyor. Size e, kötü bir haberim var. Kadayıfım var zannediyordum. Yokmuş arkadaşlar. Son olanını yapmışsın. E, Elmas'ın mutfağında çare tükenmez. Bunu ne yapalım? Bunun içine bunu e, puding gibi yapalım, muhallebi. Bisküviyle bir şeyler yapalım ya da şöyle bir pakette vanilin ekliyorum. Bunun üzerine krem şanti de güzel oluyor. Ben bunu suyla yaptım biliyorsunuz. Süt yoktu. Aynı lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bunu aslında ben kadayıflı tatlı yapacaktım. Ama söylediğim gibi kadayıfım kalmamış. O yüzden israf etmeyeceğim değerli izleyicilerim. Ne yapacağım? Ee, kakaolu bisküvi var. Onun üzerine ekleyip tatlı olarak yapacağım. Bunun da tadı bir başka olur. Bizim mutfağımızda çare tükenmez.
Ocağımızın altı kısıkmış, o yüzden muhallebimiz kaynayamadı. Şöyle altını açtım canlarım. Bisküvimi de hazırlayayım. Koyuluğu gayet güzel oldu değerli izleyicilerim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Elinizdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Söylediğim gibi bunun üzerine krem şanti çok güzel gidiyor. Bu şekilde olduktan sonra krem şanti de ekleyebilirsiniz. Benim evde şu an kalmamış, ben eklemeyeceğim. El, elimdeki malzemelerle tatlı yapmaya çalışacağım. Söylediğim gibi ben aslında bunu e, kadayıf tatlısı yapacaktım ama o da kalmamış. Bakmadan başladım. Şimdi şöyle bisküvimi hazırladım değerli izleyicilerim. Hadi tatlımızı yapma işlemine geçelim. Sevgili takipçilerim, şu an kakaolu bisküvimi açıyorum. Bu bisküvimi de mozaik tatlısı için aldım. Mozaik pastasına çok güzel oluyor kakaolu bisküvi. Ayhan çok seviyor değerli canlarım. Şöyle ilk olarak bir kepçe kadar koyacağım. Ve şöyle kepçe yardımıyla gezdireceğim. Şimdi tek tek bisküvilerimi dizeceğim. Sıradan bir tatlı oldu. Normalde hani e, söylediğim gibi kadayıf tatlısı yapacaktım. O biraz daha bundan gösterişliydi canlar. Hem tat olarak da güzeldi. Olsun. Gönüller bir olsun. Misafir umduğunu değil bulduğunu <laughs> yermiş. Şimdi biraz sonra inşallah sofrayı da hazırlayacak. Yemeğe çağırdım onları da şöyle kepçe yardımı ile, spatula yardımı ile de şöyle plastik kaşığımın yardımıyla.
Şöyle biraz da Hindistan cevizi ekleyeceğim canlarım. Tatlımızı iyice güzelleştirelim. Yine Elmas yaptı yapacağını. Başka bir tatlıyla sizlerin karşısında olacaktı. Bugün de çok değişik bir tatlımız oldu. İnşallah tadı da güzel olur. Artık denedikten sonra söylerler tadını tadanlar. Şöyle göstereyim yakından. Bugünkü tatlımız da bu olsun. Kemal Paşa'mız da değerli izleyicilerim iyice kabarmaya başladı. Biraz daha kaynasın.
Sevgili takipçilerim, şekerparelerimiz pişti.
Abo.
Servis tabağımıza alıyoruz.
Üstüne bir de fındık koyuyorlar yani onun. O değil mi?
He. Fındık da mı koyalım?
Yo yo.
Böyle mi yiyelim?
Hı.
Bayağı bir yarım saat kadar kaynattım değerli izleyicilerim. Geç pişiyor. İçi böyle yerken sert olmasın diye arada bir karıştırdım. Her tarafı eşit şekilde pişsin diye. Şerbetimi görüyorsunuz, kaynay kaynay bayağı koyulaştı. Şöyle Ayhan bir yakından göster anne. Gerçekten çok bereketli. Bereketli oluyor değerli izleyicilerim. Küçücük bir poşetti. Paketin içinde oldu size bir tabak tatlı. Evinizde hazır bulunsun. Aniden misafiriniz geldiği zaman ne pişireceğim diye şaşmazsınız hiç olmazsa. Bir tanesi parçalanmış, o kadar da olacak. Şimdi bu Kemal Paşa'ydı. Şu da şekerpareymiş. Bunu normalde şerbetini kaynatıp da içine atıyorlar. Üzerine döküyorlar. Ben bunu aynı e, Kemal Paşa'nınki gibi bunu da orada pişirmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Bugün
Sıcakken eritir onun şeysini, kabını. Şerbet.
yo bu, bu şeyin içine dökülüyor da şey de öyle gösteriyor. Kullanma kılavuzunda. Ama başka kaba da alabilirsiniz diye yazıyor Ayhancığım.
Hı hı.
Şimdi bir de bunu deneyelim bu şekilde. Şerbetimiz de bayağı koyuldu. Şöyle azıcık su döksek miydi ki acaba şeylerimizi atmadan önce? Bu da olduğu kadar olsun. Tatlılarımız bugün zaten yeteri kadar oldu. Şöyle göstereyim tatlılarımı da.
Onu görmediydim bak. Yakalandım.
Tatlılarımız da hazır canlarım. Bunu da yedek olarak yapıyor.
O zaman görüşürüz soframızda.
Yani.
Sevgili takipçilerim, misafirlerim geldi.
Şey, ranzanın şeysi var ya. Ranzanın şeysi. Yapmış onu.
Serkan azıcık sesini kısın ama.
Böyle kaldırdıydım. Bıraktım.
Yemeğimizi hazırlayalım soframızı.
Tak dedim düştü kafama hemen değdim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ne demek?
Hoş bulduk.
Ranzanın
Nail Bey hoş geldin.
Evet değerli takipçilerimiz, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir.
Tak dedi kafam kırıldı.
Biz bugün Elmas'ın hayatına geldik.
İki gün bağlayaydım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nail Bey ne kadar yorgun olsa olsun diyorlar.
Bak
Çok işten konuşuyor Elmas. Seni enişten çok seviyor.
Evet.
Kardeşin Hasan gibi oldu diyorlar. Aman çöreklerimiz de yanlış mı bacı?
Benim iki, iki, ikinci, ikinci bacım sensin benim.
Ya ya.
Bir Neslihan bacım var, bir de Elmas bacım var.
Vay. Vay kardeşim vay. Hala hasta mısın yoksa?
Hmm, biraz.
Sobanın dibine aldın yine. <laughs> Üstüne bir çaydanlık dökülürse bir daha oturamam soba dibine.
Gerçek hastaydım. Elmanın pilavı da çok güzel gözüküyor. Dibine oturmayın kızım.
Hadi gel mutfağımıza gidelim bacım. Sevgili takipçilerim, bacımla mutfağıma girdik yine.
Ne yaptınız?
Dermanımla.
Turşuya bak Allah'ım.
Vallahi o da bozulmuş gibi duruyor. Kapağından hava almış bence. Ama Hasbebem de diyor ki bacı turşu diyor bozulmaz diyor.
Ha.
Önceden biz diyor şeylerin ağzı mı vardı sanki diyor. Hmm, kupeciklerin diyor.
Hmm.
Taş örterdik turşu yapardık diyor.
Yo yo iyi.
Ağzını attım.
İyi yapmışsın.
Al bacım ona da yenilerini koy şunları. Ben koyayım, sen elini kokutma dur. Sen yemeklerimizi gör.
Şundan koyun vuralım ama.
Koy o zaman.
Elmas kapağı ört, havası ne vurur Elmas?
Yo yo. Siz ne yaptınız bugün?
Vallahi iyilik.
Kar kış kıyamet.
Sizi bekliyor dört gözle.
Soğuk, devam soğukta.
Vallahi dinlemedik karı kışı. Çıktık geldik siz çağırınca.
Geleceksin yer bacım için.
<laughs> Bir bakın.
Elmas döktürmüş yine.
Ha.
Hiçbir şey yapmadım ki.
Buna da şükür, daha ne olsun.
Hey canım. Ha.
Elmalım tuzu kıt olmuş bunun herhalde.
Turşunun mu?
Ee.
Ha.
Ondan acı tuzu kıt yani.
Pilavımızı görüyorsunuz arkadaşlar, dinlendirdim. Çok güzel olmuş tane tane.
Şunu kapatsan daha iyi gösteriyor. Bak, orijinal rengini gösteriyor.
Kütükten de mi koyun bacım?
Neye koysan koy dermiş, canın ne istiyorsa ona koy.
Ana biz vallahi benim karnım tok.
Niye?
Çok yedik herhalde. Şey, çok da yemedik aslında da mısır yedik gelirken.
Bana mısır getirmiş Derman bacım gel.
Mısır iyi pişsin diye şey atmış annem, soda atmış, o da karartmış Elmas.
He söyledi. Bacı bir de ben Aksaray'a giderken öyle buzu çizilmiş, geldim koydum. Zindanlar gibi olmuşmuş.
Ee.
Şeyde buzu çizilince de öyle kara oluyor.
Yo, buzu çizilmeden koydum. Buzu çizilmediydi de çok pişti. Bütün gün pişti.
İki gün.
Bütün gün.
Ha ben de iki gün diyor anlıyorum. Sağır duymaz uydurmuş. O da benim arkadaşlar.
Benim en çok sevdiğim turşuyu açtı Derman.
Evet açtım valla, bu da çok güzel gözüküyor.
Fındık, fındık biber, yide geber.
Şurada kase alalım. Çok güzel olmuş bu.
<laughs>
<laughs> Ne biber?
Fındık biber, yide geber.
Ha. Hmm, bak bunun tuzu iyi.
Kızlar yine iş başında.
Evet. Bacım, bacımla mutfağa girdik.
Acıktım. İbrahim ne diyor?
Canım biraz acıktı diyor.
Ta canım acıktı benim, niye gelmediler diyor.
Ay kuzum ben.
İbrahim acıkmış.
Biz size yiyin, bizi beklemeyin dedik.
İzleyicilerimiz yorum yazmış ya bacı, inşallah Derman'ın mutfağında bitirirsiniz, bir de çay demlersiniz, tüm yorgunluğunuza değer yazmışlar.
İnşallah. Ben bunları götürüyorum bacım.
Götür ciğerim. Sinimizi zaten hazırladık. Biraz bunun biberi fazla olmuş ama.
Bana da yazmışlar geçenlerde bir de sulu yumurtamız var diye. Sulu yumurta Demirciköy'e ait. Biz onu bilmiyoruz.
Evet. <laughs> Biz yaparız onu.
<laughs> Evet.
Demirci yöresine ait sulu yumurta.
Evet.
Sevgili takipçilerimiz, Gülpınar kasabası yapmaz.
Biz düğünde Demirci...
Yemezler de hem.
Evet.
Her köyümüzün lezzeti, kendi damak zevki farklı oluyor. Mesela Gülpınar'ımızın da e, köfteli çorbası var. Onu da Demirci kasabamız sevmiyor.
Yani.
Benim düğünde denk geldi.
Sevmeye severler de ben bilmediği için ters geliyor.
Evet.
Yemekler hazır.
O zaman sofrada görüşelim.
Evet. Sevgili takipçilerim, soframızı kurduk.
Var şekilde.
Rahmi halamla Derman ablam tokumuş.
Biz mısır yedik bolca. Gelen kayınla.
Güzel olmuş ama.
<laughs>
Evet değerli takipçilerimiz.
Dermanım olur mu böyle? Dermanım doğruyu söyle.
Yemek yemedik vallahi. Mısır haşladık sabah beri, onu bekledik. Yedik doyasıya. Ee, yemeğimiz de dört buçuk herhalde yemeğimiz.
Yine de gel can tadına bak, öyle olmaz.
Abo elmalı.
Günah.
Yemek şahane olmuş ama acayip acı. Acı sevenler buyursun.
Acılar.
Abo acı
Afiyet olsun. O
Eline sağlık.
sevenler burada mı?
zaman ne diyelim? Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Ben şey yaptım, çörek attım. Elmalı devam ettirebilirsin. Çörek yiyeceğim sonra.
Yeni yeni videolarımızın devamı için Elmas'ın hayatında kalın.
Kurusun iyice.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Like atmayı unutmayın değerli dostlar.
Çöreğim.
<laughs> Cansız yayıncı.